Köpekler insanın en iyi dostudur derler. Bu çoğu açıdan tamamıyla doğru. Akıllılar, sadıklar, şefkatliler ve evimizi davetsiz misafirlerden korurlar. Ancak sahiplerinin kalbini kazanan tek hayvanlar köpekler değil tabii. Hatta öyle ki dünyamız hayvanlar ve insanların kurduğu bir sürü tuhaf, harika ve tatlı bir şekilde değişik arkadaşlık örneğiyle dolu. Alışılagelmişin çokça dışında olan bu dostlarla tanışmaya hazır mısınız? Hadi başlayalım o zaman. Evcil timsah. Bir timsaha asla artistlik yapmamak lazım. Kanalımızın düzenli izleyicileri bunu gayet iyi biliyor. Ancak siz de yeni gelenlerdenseniz abone olmayı ve zili çalmayı unutmayın. Daha önce hiç bir şey satın alıp da sonrasında tüh ne yapacağım ben şimdi dediğiniz oldu mu? Sizi bilmiyoruz ancak Japonya'dan olan bu abimizin kaldığı durumu duyunca çok şaşıracaksınız. Nobumitsu Marubayashi bundan 34 yıl önce sokaktaki bir satıcıdan bir timsah satın alıyor. O zamanlar timsah ufacık bir şey tabii. Nobumitsu timsahın boyunun 2 metreyi ve ağırlığının 5 kilogramı geçeceğini kestiremiyor. Nobumitsu eşinden bile daha çok sevdiği evcil hayvanı erişkinliğe ulaşınca onu beslemeye devam edebilmek için hükümetten özel bir izin çıkartmak durumunda kalmış. Mesele bu devasa canavara bir isim koymaya geldiğinde ise Nobumitsu isim tercihini timsah anlamına gelen kaymandan yana kullanmış. Nobumitsu tuhaf evcil hayvanın dişlerini fırçalamak ve onu tuhaf yürüyüşlere çıkartmaktan acayip zevk alıyor. Yürütürken timsahına tasma takıyor tabii, yanlış anlaşılma olmasın. Bu timsah göze korkutucu gelebilir ancak işin aslına bakarsanız davranış itibariyle bir köpekten farksız. Çok daha büyük ve çok daha fazla dişi var tabii, orası ayrı. Su aygırı Jessica. Afrika'da su aygırları nehirlere evim diyen 6 metreden büyük timsahlardan bile daha fazla insanın ölümüne yol açmış durumdalardır. Ancak su aygırlarının hepsi öyle tehlikeli ve acımasız hayvanlar değil tabii. Tony ve Shirley Joubert çiftine sorun. İkili, evcil hayvan olarak besledikleri su aygırına bayılıyor. İkili, Jessica'yı Kruger Ulusal Parkı'nın sınırında annesi ölmek üzereyken kederli bir halde buluyor. Çift aslında park koruculuğu yapıyor ve ilk başta Jessica'yı sahiplenmek gibi bir niyetleri yoktu. Onu iyileştirip sonra tekrar parka salmayı düşünüyorlardı. Ancak Jessica iyileştikten sonra gitmeyi reddetti. Çift, su aygırını ne zaman salma girişiminde bulunsa Jessica bir şekilde eve geri döndü. Bizimkiler ne yapsın? Nasip kısmet dediler ve artık 500 kilogramlık bir hipopotamla aynı evi paylaşıyorlar. Jessica mahallede oldukça ünlü bir isim haline de gelmiş. Ayrıca 90'dan fazla filmde ve belgeselde yer almış. Kiara ve Adolfo. Meksika'da egzotik sirk hayvanlarına 2014 yılında yasak getirilince Adolfo Karam adı verilen gizemli bir adam büyük kedileri kurtarma ve rehabilite etme görevine kol sıvadı. Adolfo davasına o kadar bağlıydı ki kurtarılan hayvanların barınması ve bakılması için kendi vahşi yaşam barınağını açtı. Bu hayvanlardan bir tanesi de Kiara'ydı. Kiara ismini Aslan Kral'daki dişi aslandan alıyordu.
Kiara kurtarıldığında henüz el kadar bir yavruydu. Adolfo Kiara'yı sanki kendi öz kızıymış gibi yetiştirdi ve Kiara'nın büyümek için daha büyük bir tesise geçmesiyle ikilinin yolları ayrıldı. Aradan yıllar geçti ve ikilinin bu kadar uzun süredir ayrı kalmasına rağmen Kiara, Adolfo'nun yavruyken kendisiyle nasıl ilgilendiğini unutacak gibi değil. Adolfo Kiara'yı ziyarete geldiğinde tesis çalışanları Kiara'nın Adolfo'ya sanki alanında atılmış bir et parçası gibi muamele göstereceğinden korktu. Ancak Kiara, insan babasını gördüğü an üzerine doğru atıldı, ona öpücükler verdi ve devasa patileriyle ona sıkıca sarıldı. Aslan ve adamın arasındaki bağın ne denli güçlü olduğunu net bir şekilde görmek mümkün. Sürünün bir kere parçası oldunuz mu, her zaman öyle kalıyorsunuz demek ki. Ayı Brutus. Dünyamızda gezen en büyük kerata etoburu deyince aklınıza ne geliyor? Acımasızlık, vahşet ve devasa hayvanlardan kaçıyor oluşunuz gelir herhalde. Ancak akla gelmeyen şeylerden bir tanesi de bir ayıyla kanka olan insandır, değil mi? Casey Anderson adı verilen bu adam, Brutus adındaki bu ayıyı aşırı kalabalık bir vahşi yaşam parkından Brutus henüz daha 5 aylıkken kurtarıyor. Park yetkilileri diğer bir devasa boz ayıya bakamayacakları için yavruyu uyutacaklardı. Ancak bu hüzünlü hikaye hayat boyu süren bir dostluğun başlangıcı oldu. Bu ikisi o zamandan beri et ve tırnak gibi. Evlendiğimiz zaman genel itibariyle kankamızın nikah şahidimiz olmasını isteriz. Ancak bizim Casey böyle yapmamış tabii. Günümüzde Montana Grizzly Encounter barınağında yaşayan Brutus'un nikah şahidi olmasını istemiş. Onlar da sadıç oluyor tabii. Anladınız. Bizim Brutus bunu seve seve yapıyor ve bir yastıkta kocamalarını dilercesine düğünde boy gösterip fotoğraflar çekiniyor. Bu ikilinin arasındaki bağ güçlü güçlü olmasına ancak Brutus'e hala bir tonluk bir ayının görmesi gereken saygıyı gösteriyor. Ne de olsa bazen Brutus bile kendi gücünü kontrol edemiyor. Ters bir durumda kalmalarını istemeyiz. Hadi geçtik. Fil Moyo. Bir fil asla ama asla unutmaz. Bu fil ise insan arkadaşlarını ne kadar çok sevdiğini unutacak gibi görünmüyor. Bir vahşi yaşam korucusu olan Roxy Dankwerts, sürüsü tarafından terk edilmiş, boğulmak üzere olan ve aç bir sırtlan sürüsü tarafından çevrelenmiş olan Moyo'yu bulduktan sonra bir sığınağa götürüyor ve üvey annesi oluyor. Moyo annesini çok seviyor ve bir kedi gibi peşinden ayrılmıyor. Yani kadının geçtiği her yerden Moyo geçemiyor tabii ama olsun. Moyo artık 15 aylık bir fil ve yavaştan bir evin içerisinde bakılmak için fazla büyük hale geliyor. Oturma odasında film izlemek isteyenin vay haline. Çünkü Moyo kanepenin neredeyse tamamını kaplıyor. Tıpkı bir köpek yavrusunun ayakkabıları ya da televizyon kumandasını çiğnemesi gibi Moyo da önüne ne gelirse dadanıyor. Fincanlar mı dersiniz, peçeteler mi dersiniz, hatta mutfakta gördüğü neredeyse her yiyeceğe el atmaktan çekinmiyor. Roxy ufaktan ufaktan Moyo keşke tuvalet eğitimi almış olsaydı diyor. Çünkü ev içerisinde sık sık kazalar yaşanabiliyor.
Kutup ayısı Agi. Yani şimdi kutup ayıları şakaya gelmez. Tek başlarına avlanırlar ve kuzeydeki buzul tabakalarıyla donmuş tundraların tek hakimidirler diyebiliriz. Bu canavarlardan bir tanesine gereğinden fazla yaklaşmak için deli olmanız lazım. Mark Dumas bu gibi manyaklardan bir tanesi konumunda. Kanada'daki Beyond Just Bears yani ayılardan çok daha fazlası kuruluşunu yönetiyor ve dünyamızda bir kutup ayısından öpücük alıp da hayatta kalabilen tek insan. Mark Agi'yi, Agi henüz 8 haftalıkken buluyor ve onu sanki kendi öz evladıymış gibi yetiştiriyor. Agi yavruyken Mark'ı ufak tefek ısırıyor tabi ama bunu bir köpek yavrusu da yapıyor. Bu ikili artık ayrılmaz hale gelmişler ve birlikte havuzda yüzmekten ve dizilerde oynamaktan acayip keyif alıyorlar. Ayı gibi sarılma deyimini iliklerine kadar yaşıyorlar. Sambat'ın pitonu. Herhangi bir bilim insanına sorun ve alacağınız cevap sürüngenlerin insan sahiplerini tanıyacak olan ve onlarla bağ kuracak kadar büyük bir beyne ve duygusal kabiliyete sahip olmadıkları yönünde olacaktır. Bunu bir de Kamboçya'dan olan 12 yaşındaki Sambat'a söyleyin. Sizi dinlemeyecektir. Neden mi? Anlatalım. Sambat, geçtiğimiz 11 yıldan beri arkadaşlık yapacak ne bir kediye ne de bir köpeğe ihtiyaç duymuş. Onun can dostu, Kamreun adındaki 5 metre uzunluğunda olan bir piton yılanı. Sambat'ın annesi hamileyken doğmamış çocuğunu bir yılanın koruyacağına dair bir rüya görüyor. Çocuk doğduktan sonra ise henüz daha yavru olan Kamreun'u oğlunun beşiği altında sürüklenirken buluyor. Kadın yılanı nehir kenarlarındaki çalılıklara bırakmaya çalışıyor ancak nafile. Aradan 2 hafta geçiyor ve yılan tekrar aynı yere geliyor. Kadın bunu bir işaret olarak yorumluyor ve bu yılanın büyülü bir ruha sahip olduğuna karar verip onu eve alıyor. Yılana Kamreun adını veriyorlar ve Sambat'la Kamreun ayrılmaz ikili best kanka haline geliyor. Hiroyuki Arakawa ve Yoriko. İnsanlar ve vahşi hayvanların kurduğu bağlar bazen sokulgan bir evcil hayvanınkini geçiyor. Şimdiye dek çok güzel dostluklar gördük ancak bu anlatacağımız hikaye hepsini geride bırakacak cinsten. 79 yaşındaki Japon dalgıç Hiroyuki Arakawa ve ömürlük dostu Yoriko ile tanışın. Yoriko devasa bir Asya davarbaşı. Abimiz 1992 yılında bir akşamüstü Tayatama sahilinde dalış yaptığı esnada bu balıkla karşılaşıyor. Birbirlerini ilk gördükleri andan itibaren birbirleriyle o kadar derin bir bağ kuruyorlar ki bu bağ aradan ne kadar zaman geçerse geçsin kırılamıyor. O esnada Yoriko oldukça kötü durumdaydı. Yaralanmıştı, ya yaralarından ya da açlıktan ölecekti. Ancak Hiroyuki abimizin buna müsaade etmek gibi bir niyeti yoktu. Hiroyuki, Yoriko iyileşene kadar her gün balığın yaşadığı yere ellerinde 5 yengeçle gitti ve onu elleriyle besledi. Yoriko, iyi kalpli abimizin yaptığı bu hareketi ölene kadar minnettar olacaktı. Hiroyuki, 1992'den bu yana her fırsat bulduğunda can dostu Yoriko'yu ziyarete gidiyor ve aradan 30 yıl geçmiş olmasına rağmen balık Hiroyuki'yi sanki dün görmüş gibi hatırlıyor. Bir de balık hafızalı diye dalga geçerler. Alın size balık hafızası.
Kaz Maria. Bir adam ve bir kaz. Ne kadar olmadık bir arkadaşlık ilişkisi değil mi? Emekli bir pazarlamacı olan Dominic, Ekopark'ındaki havuza gidip de bu kaz kankasıyla vakit geçirmeye bayılıyor. Adam burada best kankası olacak olan gri kazla tanışıyor ve hayvana Maria ismini veriyor. Adam günün birinde nehrin oralarda yürüyüş yapıyordu ve Maria birdenbire onu takip etmeye karar verdi. Dominic ilk başta buna anlam veremedi. Ancak bu ilk görüşte aşktı ve artık kaçarı yoktu. Maria, Dominic'in yürüyüşe çıkması için fırsat kolluyordu ve o parka her geldiğinde onunla beraber yürüyor ve peşinden ayrılmıyordu. Keşke yürüyüşe çıkmak için bizim de bu gibi tatlı bir bahanemiz olsa. Şunlara bir bakın.